İyi günler sevgili arkadaşlar. Websilah Danışmanlık Hizmetlerinden ben Şakir Erdoğan. doksan bir bin yedi yüz yetmiş dokuz sayılı ateşli silahlar ve bıçaklar ile diğer aletler hakkındaki yönetmeliğin dokuzuncu maddesinin birinci fıkrasının H bendinde geçen yıllık satış tutarı yani cirosu veya yıllık vergi tutarı her yıl bakanlıkça tespit edilecek miktara ulaşan gerçek kişi tacirlere, anonim şirketlerin yönetim kurulu başkan ve üyeleri ile limited ve sermayesi paylara bölünmüş komandit şirketlerin idare ve temsilden sorumlu ortakları, tarım satış kooperatifleri ve tarım satış kooperatif birlikleri ile Türkiye Tarım Kredi Kooperatifleri Merkez Birliği'nin Yönetim Kurulu başkan ve üyeleri ile genel müdür ve yardımcılarına. Aynı maddenin birinci fıkrasının J bendinde bakanlıkla belirlenecek sözleşme bedeline ulaşan yapı, tesis, inşaat ve büyük onarım işleriyle fiilen ve bizzat uğraşan müteahhitlere, ortaklık veya şirket ise sorumlu ortaklardan en fazla iki kişiye burası arkadaşlar, hükümleri gereğince silah taşıma ruhsatı verilebilmektedir. Bu kapsamda bir Ocak iki bin yirmi beş tarihinden itibaren uygulanmak üzere iki bin yirmi dört yılı için satış tutarı cirosu yüz yetmiş milyon Türk lirasına ulaşan veya iki milyon yedi yüz elli bin T L'ye veya daha fazla kurumlar vergisi ya da bir milyon dört yüz bin Türk lirasına ulaşan gelir vergisi ödeyen gerçek veya tüzel kişilere müracaatları tarihinden itibaren geriye dönük son bir yıl içerisindeki iş bitirme belgesinin toplam sözleşme bedelinin yüz yetmiş milyon Türk lirasına ulaşan müteahhitlere durumlarının doksan bir bin yedi yüz yetmiş dokuz karar sayılı ateşli silahlar ve bıçaklar ile bu aletler hakkındaki yönetmenin hükümlerinin esas alınarak herhangi bir ters durumu olmadığı takdirde silah taşıma ruhsatı verebileceği uygun görülmüştür hükmü yayınlandı. iki bin yirmi beş yılı içerisinde bu yukarıda bahsettiğim hükümler çerçevesinde kişiler silah taşıma ruhsatıyla alakalı başvurularını yapabilirler. Normalde Nisan'a kadar e, rakamların netleşmesi gerekiyor şirketlerde veya anonim şirketlerde veya limite şirketlerinde. Ama Ocak ayından itibaren de bizim e, size e, sunacağımız yöntemlerle silah taşıma ruhsatına başvurusunu yapabilirsiniz. Burada bizimle irtibata geçebilirsiniz. Özellikle İstanbul ilinde yaşayan ve bu şartlara haiz kişiler lütfen bizimle irtibata geçin ve sizin adınıza silah taşıma ruhsat işlemlerinizi yürütelim.
Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı lütfen unutmayın. Teşekkürler.